Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe. Haftanın sonuna yaklaşıyoruz. Haftanın ikinci videosunda yine birlikteyiz. E, bu videoyu aynı zamanda e, diğer e, saatlerde veya günlerde e, bir taraftan YouTube e, GoldPara T V hesabından, bir taraftan da e, yine e, w w w nokta goldpara nokta com internet sitemin e, GoldPara T V sayfasından izleyebilirsiniz. E, gün sonuna doğru buralara yüklendiğinde buradan da izleyebilirsiniz. E, bugünkü e, videonun başlığında yatırımcı ve vatandaş altından neden vazgeçmiyor şeklinde bir e, başlıkla size hitap etmek istedim. Geçmiş dönemden bugüne kadar gelindiğinde hep konuşuluyor işte yastık altında beş bin ton altın var e, diye. E, bunun gerekçesi nedir? Neden yastık altında veyahut da neden altına bu kadar talep var? E, bunları anlatacağım. E, ancak e, hafta başından beri piyasada neler oldu? Şöyle bir özet geçelim diye, diye düşünüyorum. Özellikle tabii yine bu hafta itibariyle ekonomik veri açısından e, biraz daha sakin bir hafta geçiriyoruz. E, bu çerçevede tabii tarifelerle ilgili gelişmeler e, Amerika'dan e, Trump'ın işte e, bazı ülkelere e, mektup göndererek yeni tarifelerini, yeni gümrük tarifelerini açıkladığını e, belirtiyor ve bugüne kadar da işte hafta başından beri e, yaklaşık on dört ülkeye e, bu şekilde e, bir tarife, yeni tarifeler gönderdi. Bazılarına olumlu tarife, mesela Vietnam'a çok olumlu bir tarife gönderdi. Vietnam'da e, daha çok işlem yapacağını e, düşünüyor. E, çünkü Vietnam işçilik olarak biraz daha ucuz bir ülke olduğu biliniyor. E, ama bu arada siyaset de e, araya giriyor. Brezilya'nın e, tarifeleri daha çok yükseltiyor. Mevcut hükümetin, e, bundan önceki hükümetin neden e, işte e, sorguladığını veyahut da neden baskıladığını veya mahkemede verdiğini, bunları e, dikkate alarak e, onun e, tarifesini daha da yükseltiyor. Biraz da e, B R I C ülkelerine e, baktığımız zaman onların da tarifelerinin yüksek olduğunu e, görüyoruz. E, ama bu arada Avrupa ile hala bir anlaşma sağlanabilmiş değil. Bunlar da tabii piyasaların gündeminde olmaya devam ediyor. Jeopolitik gerginlikler de yine e, masada duruyor. E, bu çerçevede e, Dün akşam itibariyle de yine e, Haziran ayında yapılan F E D toplantısı tutanakları yayınlandı. Burada görüldü ki e, toplantıda üyelerin e, birbirleri tam konsensüs içinde olmadıkları anlaşılıyor. E, tabii ki Trump da bir süreden beri yine e, Trump e, özellikle Powell'ın, e, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ın faiz indirmede geciktiğini ve bir an evvel faiz indirmesi gerektiğini e, sürekli e, söylemeye devam ediyor. Hatta e, hani bir yolunu bulsa onu istifa ettirip yerine yeni bir başkan getirme eğilimi de var. E, bunları üste koyduğumuz zaman dünkü e, işte tutanaklarda e, faiz indiriminin elde olma olasılığı ve belki de üç defa, iki defa faiz indirimi konusunda henüz daha tam bir konsensüs sağlanabilmiş değil. E, bu noktada tabii e, dolar biraz daha zayıf e, seyretmeye devam edecek gibi görünüyor. Euro dolar paritesi e, bir on yedilerin üzerinde, bir on yedi otuz sekiz bu sefer bu sabah itibariyle. E, dolar endeksine baktığımız zaman doksan yedilerde seyrediyor. Dolar endeksi biliyorsunuz e, altı gelişmiş ülkenin e, para birimlerinden oluşan bir endeks. Bu arada Amerikan on yıllık tahvil faizlerine baktığımız zaman da orada da dört nokta otuz dörtlerde seyrediyor. E, özellikle de e, bakıra yüzde elli gümrük tarifesi uygulayacağını açıklamasıyla beraber endüstriyel metaller açısından bakır çok hızlı bir yükseliş trendine girdi ve şu anda on iki bin beş yüz ton e, dolar civarında bir fiyata ulaşmış durumda ki on bir bin beş yüz beklenirken bir anda sert bir yükseliş gösterdi. E, bu diğer endüstriyel metalleri çok fazla taşıyamadı yalnız gümüş de bunların içinde. Gümüş hala otuz altı e, doların hafif üzerinde işlem görüyor. Bu e, bakırın fiyatı on bir bin dolar ton seviyesindeyken de aynı seviyedeydi. Çok fazla bir yansıması olmadı. Hatta e, platin, paladyum gibi e, diğer kıymetli metallerde de hafif bir yatay seyir, aynı altın gibi e, olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla burada bakır e, oldukça dikkat çekiyor. E, piyasalar bunlarla dış piyasada ilgileniyor. İçeride de siyaset biraz daha ön planda. Ama e, ekonomik olarak da dün e, özellikle mevduattaki stopajı artırdı Merkez Bankası e, ve yüzde on beşlerden yüzde on yedi buçuğa çıkarıldı. E, bu mevcut e, mevduatta olanların e, mevduattan vazgeçmemesi anlamına da geldiği ifade ediliyor. E, bir taraftan da e, dövize olan talebi e, kesmek için de bu yapıldı deniliyor. E, tabii ki yirmi dört Temmuz'da e, Merkez Bankamızın faiz toplantısı var. Bu faiz toplantısında da iki yüz elli baz puan e, neredeyse ortalama medyan bir faiz indiriminden bahsediliyor. E, ekonomik olarak da bunlar konuşuluyor. Bu arada altın cephesinde de e, yine altın sektörünü ilgilendiren dün bir e, karar yayınlandı. E, Bu da resmi gazetede yayınlandı. Özellikle e, içerideki yerleşiklerin e, sektör olarak altın sektöründe olanların dışarıda e, ürettikleri e, yine dışarıdaki e, işletmelerin ürettikleri altınları içeri getirmeleri e, söz konusuydu ve bu getirilen altınlar e, daha önce parası yatırılmış veya akredisi yapılmış olan altınlardı. E, şimdi bu kararla iki bin yirmi altının sonuna kadar e, oradan getirilecek olan altınların e, özellikle o altınların bazıları da işte eritilip tekrar külçe elde ediliyordu. E, bir ithalatta artış bu noktada fazlalaşmıştı. Bunu önlemek için de e, bu getirilecek olan altınlara e, bundan böyle yüzde altı, yüzde altı e, kaynak kullanma e, destekleme fonuna e, bir e, vergi kesileceği e, belirtiliyor. E, bu ne demek? Bu aynı zamanda e, ithalatta sınırlama hala devam ediyor. Altın ithalatında kota sürüyor. iki bin yirmi üç Ağustos ayında uygulama başlamıştı, sürüyor. Ama bugünlerde biraz ithalatın fazlalaşmasıyla beraber dış piyasa ile iç piyasa arasında altın fiyatında neredeyse sıfıra yakın bir seyir oluşmaya başlamıştı. Hatırlanacağı gibi bundan önce bu farkın işte yedi yüz dolar, bin beş yüz dolar veya daha fazla dolarlar e, olduğunu da ifade etmiştim size. Şimdi bu e, açıklamadan sonra e, muhtemelen o fark yine biraz daha açılmaya başlanacak. Ama Temmuz ayı itibariyle bütün piyasalarda bir durağanlık söz konusu, bir tatil modu e, görüntüsü e, veriyor. E, dolayısıyla e, Ağustos ortalarından itibaren biraz da tabii faiz indirimine de e, dikkate alarak bir hareketlenme altın tarafında içeride de olabilir. E, bu mevduattaki e, özellikle stopajın artışı da caydırıcı olabilir ve altının söz konusu olabilir. Dolayısıyla altında iç piyasa itibariyle de böyle bir beklenti var. Düğün mevsimi bir miktar tabii gündemde ama e, çok fazla bir e, bunun e, piyasalarda canlılığını göremiyoruz. Çünkü fiyatlar oldukça yüksek. Daha düşük gramajlı, daha düşük ayarlı, örneğin yirmi iki ayar yerine on dört ayar gibi e, ürünler e, yapmaya ve bunu e, pazarlamaya çalışıyor sektör. E, onun tüketim açısından çok fazla bir yansıması yok ama bir miktar tabii katkı sağlayabilir diye de e, düşünüyorum. Şimdi e, başlığa dönecek olursak özellikle vatandaş ve yatırımcı neden altın alıyor? Bunun e, çok bariz bir e, kanıtı söz konusu. E, nasıl bir ekonomi gazetesi e, değerli yazarlarından e, Alaaddin Aktaş'ın dün bir yazısı vardı e, ve bu yazıda e, bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin yirmi beşe kadar e, yatırım araçlarının getirilerini ve bu getirilerin de e, bir taraftan enflasyondan arındırılmış şekilde e, analiz etmiş ve çok değerli bir analiz. Kendisine de buradan diyorum selam olsun. E, izlemenizi de tavsiye ederim. Her gün yazıları var ve çok da e, önemli yazılar e, kaleme alıyor. Ve e, bu noktada özellikle şunu söylemek istiyorum. bin dokuz yüz doksan altıdan iki bin yirmi beşin Haziran'ına kadar e, özellikle işte enflasyondan arındırılmış olarak baktığınızda altın açık ara önde diyor e, Alaaddin Bey ve yüzde beş yüz kırk altı kazandırmış yatırımcısına. Yani bu kadar uzun vadede bunu kazandırmış. Peki bu uzun vadede bu net bir getiri üstelik. E, peki bu uzun vadede e, borsa ne getirmiş diye baktığımızda tabii borsanın geneline bakıyoruz. E, bunda kaybettirenler de var, kazananlar da var. yüzde altmış yedi değer kazanmış. E, ama bunun içinde dediğim gibi hisse bazlı baktığınız zaman farklı sonuçlar alınabilir ama o çok daha derin bir araştırma gerektiriyor. Çünkü şirketlerin durumunu da izlemek gerekiyor. Ama daha basit bir şekilde borsa endeksi, Borsa İstanbul yüz endeksinin e, bu süreçteki kazancı yüzde altmış yedi olmuş, yatırımcısına bu kadar kazandırmış. E, diğer taraftan mevduatta e, neredeyse hiç kazanmamış. Aynı şekilde durmuş. yüzde beşlik bir kazanç var. Peki biz daha ziyade işte euro, dolar diyoruz. E, biraz dövizde dursun param falan diyorsunuz ya. E, böyle olduğu zaman e, burada da dolarda eksi yüzde otuz yedi bir kazanç. Yani zarar söz konusu. Euro'da eksi yüz kırk beş, e, pardon eksi yüzde kırk beş. Diğerinde yüzde otuz yedi euro dolarda. Euro'da da yüzde kırk beş bir e, zarar söz konusu. E, devlet iç borçlanma senedini de tercih edenler oluyor. Oradaki e, kayıp da yüzde altmış iki seviyesinde. Dolayısıyla vatandaş neden altın alıyor dediğimiz zaman orta ve uzun vadede düşünüldüğünde altın bu yıllarda hep kazandı. Bunun öncesinde de var tabii ki ama o daha geniş bir e, araştırma e, gerektiriyor. Çünkü bin dokuz yüz seksen öncesinde altın ithalatı yasak olduğu dönemde de altın yine tercih edilen bir yatırım aracıydı. Çünkü o dönemde faizler yüzde beş, mevduat faizleri ve emlak konusu bu kadar cazip değil. Hatta bankalar, hatırlayanlarınız olacaktır benim e, jenerasyonumdan. E, bankalar mevduatta e, gelen e, işte müşterilerine e, biz bir çekiliş yapıyoruz. Çekilişte size ev verme imkanımız var. E, işte bir daire e, veriyoruz şeklinde kampanyalar düzeltildiği bir dönemde e, özellikle gurbetçilerin de dışarıda kazandıkları gelirlerini iç piyasaya dönerek burada yatırım yaparken altın aldıklarını, hayatta e, buradan e, işte takı şeklinde altınlar yine çalıştıkları yurt dışındaki e, ülkelere götürdüklerini de biliyoruz ve altın o dönemde de çok e, talepliydi. E, yüksek enflasyon vardı, altın dış piyasalarda hızlı yükselmişti. Bilhassa bütün bunları özetlediğimiz zaman yine altın bugünlerde durgun oluyor, durgun bir görüntü sergiliyor olmasına rağmen ki bir yaz rehavetinden bahsetmiştim biraz önce, e, yine altın e, yatırımcısına iyi bir getiri e, orta ve uzun vadede sağlıyor. Bu biraz işte ülkenin ekonomik durumundan kaynaklanıyor. Son dönemde dünyada yeni bir değişim dönüşüm sürecinin Trump'ın e, iktidara gelmesiyle birlikte Amerika'da yeni bir değişim dönüşüm, dönüşüm sürecine girildi e, dünyada. E, bu son e, yıllardaki kadar jeopolitik gerginlikler e, söz konusu değildi. Bunun biraz da e, Covid'le de e, özdeşleştirdiğimiz zaman e, bu e, jeopolitik gerginlikler para birimine olan güvenin e, zayıflıyor olması ve yeni bir para birimi özellikle Covid sırasında arayışa girilmiş olması diğer yatırım araçlarında da tabii ki e, ilgili var e, ve alıp alsatlar oluyor. Kazanılan da oluyor, kaybedilen de oluyor. Ama altın da bu noktada yurt dışında da uluslararası piyasalarda da hızlı bir trend içinde olduğunu biliyoruz. Özellikle e, yirmi Ocak iki bin yirmi beş e, tarihinde Trump'ın göreve gelmesiyle beraber e, bu uyguladığı politika çerçevesinde altının bir anda iki bin dolarlardan onsunun e, işte e, üç bin beş yüz dolarlara kadar yükseldiğini de hep ifade etmiştim. Yine de e, bu seviye e, tekrar görülecek gibi görünüyor. Ama yaz ayları e, özellikle Ağustos ayının ortasına kadar böyle bir e, durgun seyir se-, e, sürüyor diye düşünüyorum. Bundan önceki yıllarda da bu mevsimlerde böyle hareketli, daha doğrusu yatay seyir olduğunu görmüştük. Şimdi de bunu yaşıyoruz. Dolayısıyla e, altın yatırımcısı bu e, geçmişe dönük e, karlılıklarının yüksek olduğunu bildiği için biraz da paranın değerini korumak için ve geleceğe e, yatırım yaparken bunu kullanmak için, bu kaynağı kullanmak için tercih ediyor. E, altın yatırımcısı ben altın alayım da işte şu kadar kazanayım falan düşüncesinde değildir. Her zaman altın alır bir kenara koyar ama bir araba alacağı zaman, bir ev alacağı zaman veya e, çocuğunu evlendireceği zaman veya başka bir e, Allah korusun ihtiyaç, e, hastalıkla ilgili bir ihtiyaç olduğunda bunu e, bozdurarak bu e, sıkıntılarını kimseye muhtaç olmadan ve daha akıllı bir yatırımla yatırım yapabildiği gibi e, ihtiyaçlarını da böyle karşılayabiliyor. Bu bakımdan altın e, yatırımcısı e, biraz daha bu dönemde e, fazlalaşmış da gibi görünüyor. Tabii alternatif alışlar da var. İşte e, borsadan e, altın sertifikası alabiliyorsunuz, altın hesabı açabiliyorsunuz, e, fiziki altın alabiliyorsunuz. Ama genelde fiziki altın e, alınıyor. Bu aslında ülkenin de bir zenginliği. Yani beş bin ton altın varsa ülkede bir zenginlik. Çünkü bundan önceki dönemlerde de geçmiş videolarda da söylemiştim. E, bu e, sıkışık dönemlerde o yastık altı altınlar ekonomiye kazandırılıyor ve bir şekilde e, ihtiyaç için satılıyor. E, özellikle ekonomik krizi aşmak için. Öyle olunca da bunlar e, yine rafinerilerin e, uluslararası standartta külçe haline getirerek bunu yurt dışı satıldığı da biliniyor ve ekonomide buradan bir noktada kaynak sağlamış oluyor. E, benim size bugün için anlatabileceklerim bunlar. E, önümüzdeki hafta biraz daha piyasalar hareketlenebilir. Çünkü e, içeride faiz indirimiyle ilgili gündeme yaklaşıyoruz. Dış piyasalarda da yine bu tarife ile ilgili gelişmeler yakından izlenecek. Hepinize e, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Fiyat olarak bir şey söyleyemiyorum. dört bin üç yüz seviyeleri altında yatay bir seyir var. dört bin üç yüz elli dört bin üç yüz arasında. Altının onsu da üç bin üç yüz e, altında çok fazla kalamıyor. üç bin üç yüz yirmilerde, yirmi ikilerde bugün. Her an üç bin üç yüz ellinin üzerine atabilir. Ama daha önce de söylediğim gibi üç bin üç yüz üç bin dört yüz bandında devam edecek bu para. Önümüzdeki haftada beklentiler bu yönde. E, dövizde de kırk liraya gelmiş bir dolar fiyatı var. E, burada da euro dolar paritesinin bir on sekizlerin üzerine geçip bir yirmi birlere ulaşma olasılığı olduğu gibi bir on altı buçuk kırılırsa aşağıda bir on beş altmış seviyeleri de kısa vadede görülebilir. Euro'da da fiyat da kırk yedi lira seviyesinde. Tabii faiz indirimi sonrasında dövize ihtiyaç, döviz talep olacak mı? Bunu beraberce yaşayıp göreceğiz. Siyasetin de ön planda, ekonomi ön planda olması da biraz bunları gerekli sanki, e, oluşturuyor gibi görünüyor. E, dolayısıyla bunları da izleyip e, sizlerle tekrar yorumlamaya önümüzdeki videolarda e, gayret edeceğim. Hepinize dediğim gibi çok e, sağlıklı, huzurlu ve e, bol kazançlı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle hafta başındaki yorumda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.